Kulübü yapma. Senin Allah belanı vermesin. O nasıl sprey be? O nasıl sprey? Şöyle yapayım. Canımı bu fullleyecek. Koşa koşa gelirse aklını alırım da ben onun bu arada. Öyle açıkta bekliyor da. Öyle bir dünya var mı? Yüzünden göremiyorum da arkadaşlar. Arkadan markadan yemeyelim şimdi. Tamam, gelmiyor. Şu anlık gelmeyecek gibi yani. Sis de birazdan geçer. İçeriye bomba gelirse büyük sıkıntı da yapacak bir şey yok. Aa, adamın yeri gözüküyor lan. Bu şey olan arkadaşlar. Mektubu taşıyan çocuk. Şöyle bir yapayım. Pembelikten bir şey göremiyorsun ki. Heh. Şöyle gözüküyormuş. Bak koşa koşa. Ne yapıyor lan o? E, onun süresi bitecek. Abicim. Oradan daha dönüş yoktu ya arkadaşlar. Ciddi diyorum. E şimdi diğerini de indiremedik ya. Ama sağda gözüküyor. Bak mektuplu olan sağda gözüküyor. seksen mermim kaldı. Aa, onun yanına geçti. Arkadaşlar onun yanına doğru geçiyor. Benim bir şekilde bu işe bir dur demem lazımdı da. Tamam. Problem yok. Hiç problem yok. Süper. Vurdum onu bir tanesini. Son bir adamları kaldı. Arkadaşlar. O da sağa doğru gidiyor. POWNİN kaldıracak ama ya. Lan bir de POWNİN var başımıza çıktı ya. Ne yapacağım? Önümdeki ağaçta muhtemelen. Evet, POWNİN onu kaldırdı da. Boşa sıktım. Önümde. Tamam. POWNİN diğerini de kaldırmaya gidiyor. Arkadaşlar bu haksızlık ya. Bak kaldırıyor, görüyor musun? Kaldırsın vurayım bari bir daha da. Ya bir yürü git ya. Allah'ın aşkına bir yürü git. O kadar uğraştık ya. Yemin ederim. Kili çeksem iki versus bir kalacaktık ama bunu tekrardan alıyorum. Bunun üstüne başlıyorum ama gerçekten POWNİN bu maçı benden aldı arkadaşlar.